Öğretmenim bugün nasılsınız? İyiyim çocuğum. Siz nasılsınız? Biz deyiz öğretmenim. Ee, Yasin, Arda. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz değil mi? Maşallah. E, okula başladığımız günler çok iyi işte değil mi? Evet öğretmenim. Ay bir dakika. Evet biliyorum hocam. Ama kitapları ne zaman alacağız? Yavrum onu şey zaman alacağız. Şimdi öğlende bir gidelim. Ee, bugün kitapsız geleceksiniz. Yarın da kitaplı yine geleceksiniz. Kitaplı gelmeyen ceza yiyecek. Tam da kaç biliyor musunuz? Buraları temizleyecek. <gasps> Peki hocam. Söz. Getireceğiz kitapları. Abi. Efendim kardeşim. Ya sence bunlar gerçekten yapabilirler mi? Kim? Hocam. Cevdet Hoca. Biraz beklememiz lazım. Abi ben çok heyecanlıyım ya. Bak herkes gelmiş, gördün mü? Gelir tabii ki de oğlum. Çocuklar hadi biraz zıplayalım değil mi? Ben biraz zıplıyorum ya, hep spor yapıyorum. Hocam bir dakika ya. Şey kesmediniz. Bir dakika. Hmm. İyi yaptın oğlum. Zaten şu örs yüzünde her şey kayboldu. Ha, ne demek istersin arkadaş hocam? Rica ederiz. Biz her şeyde gerçekten görmeliyiz. Abi. Ha. Abi şey ya. Rayına bir şey oldu. Nereye oldu lan? Deli misin sen? Evet deliyim abi. Resmen şey yaptım. Neyse. Çocuklar. Hadi bakalım öğlen oldu. Bugün e, yarın yarın kitaplarınızı getireceksiniz. Hadi bakalım. Yoksa ceza yersiniz. Hadi gel kalk kalk abi. Hadi iyi akşamlar öğretmenim. Ne iyi akşamlar oğlum? Öğlenler diyeceksin, öğlenler. Yemek yemeğinizi yiyin. Yarın bakın. Yarın dinleneceksiniz. Hadi Yasin. Hadi. Abi niye orada? Abi kalksana. Abi.
Yavrum kalksana. Hadi gidelim. Gidek. Gel gidek, gel gidek. Gel gidek, gel gidek. Ali kardeşim gelsene. Geldim abi. Hadi bakalım, iyi günler çocuklar. Ben de şu çocuklara bir şeyler öğreteceğim. Evet, anaokuldaki çocuklar. Öğretmenim niye anaokuldaki çocuklar burada okuyor? Çünkü o onlar taşındı. O anaokul ee, artık o çünkü o anaokulu başka birileri girecek. Bunlar taşındı, ben bunları öğreteceğim. Vay vay. Abi görüyor musun? Resmen ihtiyaç. Olsun oğlum. Oğlum her yer meşale lan. Çok yakıyor vallahi. Şş, bir şey söyleyeceğim. Ben bir dakika bekle beni. Market, sen beni marketin önünde bekle. Tamam abi. Bekle, ben bir şey e, elmas alacağım. Bir dakika, para alacağım. Biraz para alayım da şuradan. Bir dakika bir dakika. Üçer üçer lira, liralık bir şeyler alalım. Heh. Tamam. Üçer üçer liralık bir şeyler alalım kardeşim. Ne alacağız abi? Göreceksin. Selamünaleyküm marketçi amca. Aleykümselam evladım. Ben bir şeyler alacaktım da. Bir dakika, neredeydi? Ha, yemekler. Tamam. Ee, pişirmiş e, pişirmiş balıklar kaç lira? Yani e, bir tanesi kaç lira? üç lira evladım. Tamam, iki tane balık alıyorum. Şunları da şey altı lirayı veriyorum. altı lira evladım. altı lira. Peki. Hadi kolay gelsin amca. Sağ ol evladım. Hadi geç Yasin. Geçsene. Heh. Geçiyorum bir dakika. Bir dakika. Şu an, şu anda şu arada şey bu balıkları gerçekten öğretiyorum. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Bir tanesini sana vereyim. Bir dakika bekle. Bekle, şu sandıkta bende kalsın. Al. Heh. Tamam. Elde dursun. Yersin belki. Ben de alayım. Heh, tamam. Şunları da ben alayım. Tamam. Şu bir tane bifteğin de senin. Bir dakika dur bekle. Şunlar bir tane bir tanesini sana veriyorum. Heh, al bakayım. Tamam. Şunları da ben alıyorum. Tamam. Şu, şu aldığımız montlar oluyor mu bakayım? Şu aldığımız şey e, oku bakayım. Montlar oluyor mu? Aa! Abi ne güzel yakışmış ya. Tabii oğlum. Neyse. Değiştireyim. Bunları koyayım eşyaları da şimdi boşuna şey yapmayayım. Neyse. Ben oturacağım abi biraz. Of, keşke koltuğumuz da olsaydı ya. Oğlum o kadar paramız yok ki. Çok pahalı hepsi. Nasıl abi ya? Anlamıyorum. Resmen deliriyorum. Bir de ben yiyeyim abi. Yiyemiyorum ki. Neyse kaç paramız var bakayım. Oo. Ay ben şuradan bir üç lira alabilir miyim? üç lira, üç lira bende kalsın. Okulda harcarım. Tamam tamam al sen. Ben de alayım. Ya bana da şey ya beş lira lazım. Ben de biraz yiyecek falan alacağım. Alayım şuradan, tamam. Ama çok paramız var kardeşim. İstediğimiz kadar bir şeyler alabiliriz. Oh, ama ne kadar paramız var. Annem ölmeden önce bize bir, biraz miras verdi ya. Her şey annemin sayesinde. Annemin mirası sayesinde çok paramız oldu. Değil mi Yasin? Evet abi. Resmen annem iyi ki bizi doğurdu. Oh oh oh. Abi ne yapıyorsun ya? Kafamı döndürüyorum oğlum. Ha ha. Aa koyun. Biliyor musun kardeşim? Kurban Bayramı yaklaşıyor. Yakında Kurban Bayramı'nda şey koyun falan keseriz. Öğretmenden izin alırız. Zaten zaten tatil olacak ya abi. Ne zaman? Perşembe şey Cuma günü tatil. Gel gel. Bir şey öğretmene soralım bir gel. Gel. Açayım sana abi kapıyı. Oğlum abi ay. Geldim abi. Abi Allah.
Öğretmenim. Öğretmenim. Efendim Arda. Şey ya, bir şey söyleyeceğim. Cuma günü tatil mi? Ne tatil evladım? Yani Kurban Bayramı tatil değil mi öğretmenim? He, tatil tabii ki de evladım. Sadece siz pazartesi bak. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe geleceksiniz. Cuma günü tatil. Yani e, yani cuma günü Kurban Bayramı'nda istediğiniz kadar gezebilirsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Ama pazar şey, öteki pazartesi geleceksiniz çocuklar, tamam mı? Peki. Siz kesecek misiniz öğretmenim? Tabii de keseceğim Yasin. Eee, Kurban Bayramı'nda herkes kesecek. Ama siz böyle derslerinizde çalışmazsanız Kurban Bayramı'na böyle gidilir mi hiç? Hem sizi tembel sanarlar. Tembel mi? Evet. Bunun için bunu unutmayın. Neyse. Öğretmenim tamam. Ee, söz veriyoruz. Ç- çalışacağız. O zaman yarın geliriz. Of, şu cuma cumartesi şey cuma günü gelsen. Ne? Hadi gel abi gidelim. Bekle ben geliyorum, öğretmene bir şey soracağım. Peki öğretmenim, e, başka bir şeyler olacak mı mesela? Kantinde falan kurban etleri verilecek mi? Evet verilecek evladım. Ama şey günü, pazartesi günü kes şey yapılacak. Peki öğretmenim. Hadi kolay gelsin. Sağ ol evladım. Senin de. Gördün mü kardeşim? Aa, güneş var. Gördün mü kardeşim? Ne oldu abi? Pazartesi kurban eti de verilecekmiş. Yemin et. Evet. Hadi uyuyalım abi, yarın sabah olacak. Eğer böyle geç kal geç kalkarsak öğretmen bizi mahveder. Şurada bir saat olsaydı ya. Saat nereden bilir? Merak etme. Şu paraları hep kazanalım. Zaten herkesten bayramlaşacağız. Arkadaşlar siz de eğer Kurban Bayramı'nı seviyorsanız lütfen bize like atmayı unutmayın. Sizin de Cuma günü Kurban Bayramınızı kutlayacağım. Hem bu arada Kurban Bayramı, Minecraft Kurban Bayramı videosunu çekeceğiz. Ee, kardeşimle beraber. Yani iki yüz derken yani arkadaşlar bunu da unutmayın lütfen. Keşke kamera olsaydı abi ya. Şimdi çekerdik. E Mobizen var ya. Mobizen var mı? Evet. Zaten Mobizen ka- kameramız var ya. O bir çekmiyor mu? Neyse ya. Neyse siz kurban, kurban bayramında bekliyoruz. <laughs> Hadi kardeşim yatalım. Yarın geç saate kalkamayız. Allah, yatamıyorum ki. Yatsana. Heh tamam. Hadi kardeşim yatalım. Geç kalkmayalım. Tamam abi, iyi geceler. Senin de.
Ah, hadi kardeşim. Paran yanında değil mi? Bak sakın unutma. Ama az az para alacağız. Hepsini harcamayalım. Peki abi. Ben geliyorum bir dakika, eşyalarımı şey yapacağım. Tamam. Bir dakika abi. Abi kitap. Abi kitap. Kitap mı? He. Bekle kitabımı alalım. Bekle he. İlk önce sen al, karışmasın her şey. Bek. Tamam alıyorum. Üç tane kitap alıyorum. Bir tane de kalem. Tamam sen de al. Sakın karıştırma her şeyi. Ben de iki, iki tane kitap alıyorum. Tamam. Bir tane de kalem. Bir dakika abi. Abi kalem alamıyorum. Abi ay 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 ay. Abi ay ha, tamam. Tamam abi kalemimi aldım. Montu da gerek yok zaten kardeşim. Her şey sağlam. Neyse. Ben geliyorum abi bir dakika. Başka bir şey daha unut unutacaktım az kalsın. Tamam. Ben oturuyorum ha. Tamam abi. Günaydın öğretmenim. Günaydın. Yasin gelmedi mi? Gelecek öğretmenim. Şey bir şeyler alıyor da. Aa. Bir dakika şunu unuttum ya. Bir dakika. Allah geç kaldım. Geç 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 geç. Allah. Geldim öğretmenim, çok özür dilerim. Geç kalmadık ki Yasin. Ama geç kalma evladım. Böyle olur mu hiç? Neyse otur hadi. Evet çocuklar, kitaplarınızı aldığınıza göre ee, sayfadan şey açın. elli beşi açın. Bugün elli beşten e, kaldığımız yerden çözeceğiz. Biliyor musunuz çocuklar, koronavirüs için e, maskelerimizi takmamız, takmayı unutmayalım. Lütfen. Merak etmeyin öğretmenim. Söz takacağız. Tamam o zaman. Hadi bakalım yazın. Bugün Kurban Bayramı ile ilgili bir şeyler çözeceğiz. Kurban Bayramı gününde herkes... Yazacağım öğretmenim. Tamam öğretmenim, ben de yazacağım. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet yazıyoruz öğretmenim. Yazın çocuklarım, yazın. Abi resmen yazıyoruz ya. Yaz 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 kardeşim. Öğretmen bizi yoksa kızmasın. Evet çocuklar. Şu an zil çaldı. Hadi bakalım. Teneffüs vakti. Yaşasın. Abi ben bir şeyler alacağım. Tamam ben de geliyorum.
Hoppi yoppi. Kitaplar şey, bir dakika abi. Allah. Neyse. Dur kardeşim, geldim. Heh. Selamünaleyküm amca. Oo, hoş geldiniz evladım. Ah. Abi. Bir dakika abi. Ha, bir dakika. Allah. Abi gelsene. Abi. Abi gelmiyor musun? Ya abi gelmiyor ki. Abi her şey karıştı.
Yemek yiyoruz, yemek, gel.
Bir dakika. Evet, bir dakika açıyoruz. Bir dakika giriyoruz arkadaşlar tekrar. Evet, tekrar girdik. Hadi abi kantine gidelim. Gidelim kardeşim. Ben bir şey alacağım. Çok acım. Geldim Allah. Ah, bir dakika abi. Çık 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 çık. Şunu ben alayım abisi. Geldim kardeşim. Tık tık. Çeksen oğlum. Abi niye vuruyorsun ya? Oğlum bana izin ver lan. Selamünaleyküm kantin amca. Aleykümselam Yasin. Ne istiyorsun? Ya şey al alacağım da amca. Bir dakika amca. Şuradan bir şey alacaktım. Ben de alacağım amca. Bakalım ne alacağım? Aa. Amca sen niye kurban eti satmıyorsun? Daha kurban eti kesilmedi yavrum. Tamam o zaman ben şuralardan şey alacağım. Biraz pork chop alacağım. Dört tane aldım. Kaç lira? Dört tane. Dört, dört eder. Aa, bir lira kalıyor. O zaman bir liralık ne var amca? Kase çorba. Tamam, ben de şuradan bir tane üç tane alayım. Ha bir dakika abi, ha, bir dakika. Yanlış şey aldım. Üç tane, tamam bir dakika abi amca. Tamam amca bir dakika. Bir liralık da şu kase var. Bir dakika amca, şunları düzelteyim ben. Belki de. Bir dakika amca. Şunları düzelteyim. Bir dakika, biftekler. Biftekler çok az. Bizde iki tane biftek vardı. Yok yok, üç tane biftek vardı bizde. Ha, bende iki tane biftek vardı. Bir de şunlar.
Bir dakika. Ben dört tane şey almıştım. Evet, tamam. Her şey hazır. Tamam. Ben de ne alacaktım? Tamam. Şimdi paramı da koyayım şuraya. Evet. Ben de paramı koyacağım. Tamam. Teşekkür ederiz amca. Önemli değil evlat. Sizi vasiyediniz. Gel kardeşim. Bir dakika şunu düzeltelim de. Gel kardeşim. Zil çaldı. A abi. Bir dakika kardeşim, şey yapacağım bir dakika. Bir dakika böyle yapacağım. Neyse. Tamam öğretmenim, oturuyoruz. Aa, benim koltuğum şeye gitmiş. Heh, gel, otur şuraya. Heh. Hadi kardeşim sen de otur. Hop. Ya benimki koltuk bozulmuş ya resmen. Benimki de bozuk ha. Evet öğretmenim, sırada ne dersimiz var? Sırada e, yapacağınız işler çok basit çocuklar. Bakın, eğer siz de bir şey istemiyorsanız, yani istemediğiniz bir şey var mı çocuklar? Yok öğretmenim. Ee, ne demişler? İşler basit, goncar basitmiş. Neyse çocuklar. Ee, şu an saat kaç? Oo, neredeyse akşam oluyor. Çocuklar bugün bugünkü dersimiz bu kadar. Tekrarki derste görüşmek üzere. Bir dakika. E, kardeşim sen eve git, ben geleceğim. Tamam öyle o, abi. Ah. Ya hep bu şey oluyor ya. Of. Abi şu şeyi verir misin? Bekle kardeşim. Bekle, bekle.